Merhaba arkadaşlar, SERAP'IN Muhteşem El İşleri kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle görmüş olduğunuz bu modeli nasıl daha kolay bir şekilde, pratik şekilde kesip dikebiliriz, onu çalışacağız. Elimizde şöyle parçalarımız var arkadaşlar. Ben şöyle kare parça kestim, hazırladım arkadaşlar. Mavi parçamızda aynı büyüklükte kare parça keseceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, mavi parçamızdan da aynı büyüklükte kare parça hazırladık. Şu şekilde. Şöyle. Arkadaşlar bu parçamızın iki kenarını dikeceğiz. Şu şekilde iki kenar dikilecek. Parçamızın iki kenarını diktik arkadaşlar. Ve şu şekilde parçamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kesince model parçamız oluşacak arkadaşlar. Şu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Şu dikişlerin bittiği köşeler şöyle üçgen şekilde büküyoruz. Dikişlerimiz arkadaşlar bir bu taraf köşe kenar, bir de bu taraf kenar. Şu kenarlarımız boşta kalan yerler ve dikişlerin bittiği yerlerden şu uç kısımları birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde keseceğiz arkadaşlar ve model parçamız oluşacak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, model parçamız kestikten sonra bu şekilde oluşuyor. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu model parçamızda şu görmüş olduğunuz parça, bu görmüş olduğunuz parça şu şekilde böyle diktiğimiz parça arkadaşlar. Şöyle. Şu görmüş olduğunuz parça.
Şimdi modelimizin parçalarını yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay ve pratik bir dikim oluyor arkadaşlar. Kesim, dikim. Şu şekilde yerleştiriyoruz, ayarlıyoruz. Ve ben şu üçgenlerin boyutunda bir üçgen, 4 tane üçgen parça kestim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu aralara şu şekilde yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Ve bu üstteki beyaz parça arkadaşlar, şu parça, kahverengi parça, dikdörtgen olan ucu üçgen şekilde gelen parçamızı da şu şekilde arkadaşlar ayarlıyoruz. Bu kesmiş olduğumuz üçgeni şu şekilde parçamızın üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Aradaki üçgeni parçamızın üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Ve şu kısmı o parçayı, bu kısmı o çıkartıyoruz. Şu şekilde parça koyarak şuradan boyutunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ölçerek, mezronuz varsa tabii mezroyla da ölçebilirsiniz kaç santim olduğunu. Buradan arkadaşlar hani bir tık fazla da olsa sorun değil. Kesip çıkartabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz. Bu şekilde parçamızı kesiyoruz. Ama şu kısma gelince de şu şekilde arkadaşlar kesiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar ben parçayı hazırladım. Bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Parçamızı diktim arkadaşlar. Hazırladım. Şöyle üst kısmında. Ve fazlalığını kesmek için diğer parçamızı üzerine yatırıyoruz arkadaşlar. Parçamızın üzerine yatırıyoruz. Ve fazla gelen kısmı, şu uç kısmı şuradan çıkaracağız arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Ve şu şekilde model parçamız hazır arkadaşlar. Şu kısım, görmüş olduğunuz şu kısım. Buradan dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parçalarımız hazır. Bu şekilde, şu şekilde, şöyle. Modelimiz böyle arkadaşlar. Şuradan dikiş yapacağız. Buradan birleştirme yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz hazır. Çok güzel bir model ve çok pratik ve zevkli bir dikimi var. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin.